Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Emir, Gülperi ile Ahmet'ten şüphelendiği için onları bir araya toplayıp konuşacak. Tabi Gülperi, Emir'e Ahmet hakkındaki gerçekleri anlatmadığı için pişman olacak. Tabi Emir Gülperi'den uzak dursa da sonradan Gülperi Ahmet'e yardım amaçlı olduğu için kendisiyle konuşmadığını söyleyecek. Çünkü kendisiyle konuşursa Ahmet'e iş vermeyeceğini düşünüp Emir'e bunları söyleyecek. Ve Emir tekrar Gülperi'yi affedecek. Narin ise annesine zarar veren kişinin konaktan biri olduğunu araştırmaya başlayacak. Çünkü annesinin bir kaza sonucu bu hale gelmediğini anlayacak. Ve Meltem'den şüphelendiği için bu kez Meltem'in bir hatasını arayacak. Ve bu kişinin de Meltem olduğunu ortaya çıkaracak.